E, kendine şanslı olduğunun söylenmesinden hoşlanmaz. Evet. Çünkü şanslı olmak onun için bir şeyi hak etmemek anlamına gelir. Sen şu konuda çok şanslıydın, o yüzden aldın yürüdün falan denildiği zaman gerçekten ben de gıcık oluyorum. Yani o işte benim başarım olmasaydı, ben orada e, o işi iyi yapamasaydım alıp yürümezdim. Benim de orada bir başarım var. Bu şans değil çünkü buraya gelmek için çok çalıştım. <laughs> Direkt o cümleye denk geldim benden sonra. Merhaba arkadaşlar. Kendiniz olmanızı engelleyen beş yara kitabından son yaraya geldik. Haksızlık yarası. Bu videoda haksızlık yarasına değineceğim ve sonunda da e, bu yaraları iyileştirmek için yapılacak şeyleri aslında yazmış. Ama bence e, bunlar böyle madde madde verilecek şeyler değil. O yüzden o bölümü okumayacağım. E, kitabı alıp sizin okumanız gerektiğini düşünüyorum. Kendi keşfettiğim, yani kendim o bölümü okuduktan sonra yazdığım kitap hakkında küçük bir yorum var. Onu okuyacağım sadece. E, o sebeple de <laughs> onu okuduktan sonra zaten sizin o çözüm önerilerini okumak için bu kitabı alasınız gelecek diye düşünüyorum. Şimdi haksızlık yarasına bakalım. Ee, sizde var mı? Belirtileri neler? Bunlara bakacağız. Evet arkadaşlar, haksızlık yarasına geldik. Haksızlık yarasının vücut tipini paylaşıyorum şimdi. Ee, bu kişinin geliştirdiği maske de sert kişi maskesi oluyormuş arkadaşlar. Vücut tipi de şöyle. Her vücut tipinden kendimize biraz buluyoruz herhalde. <laughs> Ben yine biraz kendime benzettim çünkü. Ee, sert kişi maskesi mükemmel olmaya çalışan bir kişi olduğu için fiziği de çok düzgün olurmuş. Adalet, doğruluk, hakkaniyet, tarafsızlık ve dürüstlük. Bu kişinin lügatında olan şeyler, e, yani böyle içselleştirdiği konular bunlar arkadaşlar. Kendisine saygı duyulmadığını ve hak ettiği şeyleri elde edemediğini hisseden bir kişinin yarasıymış bu. Bir insan hak ettiğinden daha fazla şey aldığında ve kendini haksızlığa uğramış hissedebilir. Bu da aynı şekilde. Yani siz artık bir şeyleri aşmış bir mertebelere gelmişsiniz ve gerçekten hak ettiğiniz şeylere ulaşmışsınız. Ama buna ulaşamamış insanlar gördüğünüzde kendiniz haksızlık oluyormuş gibi hissediyormuşsunuz. Yani sen oraya zaten çabanla gelmişsin, e, bu mertebeye gelmişsin ama bir başkası için üzülüp e, aa ben buraya geldim ama hani kendine onu hak etmiyormuşsun gibi davranıyormuşsun. Bu da dört ile altı yaşlar arasında oluşuyormuş arkadaşlar. İlk defa üçten üst, üçün üstünde oluşan bir yaraya denk geliyoruz. Diğerlerinden ayrı yönleri olan birey bir birey olduğunu fark ettiği yaşta başlar.
Çocuk kişiliğini tam olarak bir araya getirememeyi, kendini iyi ifade edememeyi ve kendisi olamamayı haksızlık olarak görür. Yani anne baba tarafından sürekli azarlanıldıysa, işte öyle yapılır mı, şöyle yapılır mı bilmem ne, çocuğun kendisi olmasına izin verilmediyse o çocukta haksızlık yarası oluşabiliyor arkadaşlar. Bunu da ebeveynlerin izlediğini düşünerek gerçekten bu yaralar oluşmaması için çocuğunuzda bunları dikkate alın diye söylüyorum. Ve bu yarayı aynı cinsten ebeveynle yaşıyormuşuz. Yani eğer kadınsanız anne size böyle davrandığında haksızlık yaranız oluşuyor. Erkekseniz de babanız sizin olduğunuz gibi olmanıza izin vermediyse, oyuncu olmak isteyip mühendis olmanıza zorlayan bir babanız varsa gibi babayla e, oluşan bir yara oluyormuş. Bu ebeveynin otoriterliği, sıkça yönelttiği eleştirileri, sertliği, hoşgörüsüzlüğü ya da kuralcılığından acı çeker. Vakaların çoğunda bu ebeveyn de aynı yarayı yaşamıştır geçmişinde diyor. Belki bunu çocuğuyla aynı durumda, aynı yaşta şartlar altında yaşamaz ama aynı yara oradadır diyor. Ve çocuk bunu hisseder. Sert kişiler e, her şeyin ergenlik dönemine kadar yolunda gittiğini ebeveynleriyle, e, bu ebeveyn tarafından sevildiklerini hissettiklerini söylemişlerdir. Ama bu yüzeysel bir ilişkidir. Çünkü ne ebeveyn ne de çocuk hissettiklerinden bahsetmez. Ebeveynlerinden biri, hatta çoğunlukla ikisi birden aynı yaradan muzdarip olacaktır. Haksızlığa karşı verilen tepki kendisini koruyacağını düşünerek hissettiklerinden kopmaktır. Yani gerçek hislerinden e, böyle olmamalıyım, şöyle olmam gerekiyor kendi kendimi korumak için diye düşünerek kendi hislerinizden ve kendi olduğunuz gibilikten kopuyormuşsunuz arkadaşlar. Bu durumda kişinin kendini korumak için yarattığı maske sertliktir. Yani aslında çok hassas e, ve içli bir insansınız ama e, öyle olmanıza izin verilmediyse, güçlü olmak zorunda kaldıysanız bu sefer sert kişiler, sert kişi maskesi takıp bana hiçbir şey olmaz, ben işte çok şeyim, e, her şeye dayanıklıyım falan gibi bir maske takıyormuşuz. Aslında diyor tam tersine sert kişiler çok hassastırlar ama bu hassaslığı hissetmemek ve başkalarını belli etmeme yeteneğini geliştirirler. O hassaslığı kapatmak için böyle bir maske takıyoruz arkadaşlar. Hiçbir şeyin kendilerini etkilemediğine kendilerini inandırırlar ve sonradan cool denilecek insan olurlar. Ama soğuk ve duygusuz görünmelerinin sebebi budur. Beş kişilik tipi içinde en çok sert kişiler kollarını göğüslerinde bağlarlar. Güldüğüm şeyleri anlayın ki <laughs> kendimde görüyorum bunu da o yüzden gülüyorum. Ee, yani yanlış anlamayın gülüyorum diye. Bu sayede hiçbir şey hissetmemek için solar plexuslarını bloke ederler. Bir şey hissetmenin diğer bir yolu da simsiyah giyinmektir. Ergenliğimden belki bir yaşıma kadar ben full siyah giyinmişimdir. Üniversite sona kadar falan herhalde. Bunu yok olmak için yaparlar bu siyah giyinme olayını. Hem reddedilme hem haksızlık yarası olan kişiler genelde siyah ya da koyu renkler dışında bir şey giymezler diyor. Bunun dışında hiçbir şey giymiyormuş. O da bilemiyorum.
Sert kişi her koşulda adalet ve haklılığı arar. Mükemmeliyetçi biri haline gelerek her zaman haklı olmaya çalışır. Her yaptığı ya da dediği mükemmel olursa bunun onu haklı konuma getireceğini düşünür. Bu yüzden mükemmel olmaya çalışır. Fiziğini de mükemmel tutmaya çalışıyormuş mesela bu yüzden. E, haksızlık acısı çeken kişi ellerinde daha fazla şey olan ve kendi düşüncesine göre bunu hak etmeyen insanlara imrenmeye daha meyillidir. Yani çok fazla şeye sahip ama aslında onun için hiçbir şey yapmamış. E, boşluk havadan gelmiş ona o şeyler diye böyle insanlara e, haksızlık olduğunu, bunların ona sahip olmalarının onun e, bir haksızlık olduğunu düşünüyormuşuz. Düşünüyoruz, doğru. Sert kişi ise e, dik ve sert ve olabilecek en mükemmel vücuda sahiptir. Vücudu orantılıdır, omuzları diktir ve kalçayla aynı genişliktedir vücut. Bu kişinin hayatında kilo aldığı bir dönem olabilirmiş ama vücudu orantılı olmaya devam edecektir diyor. E, şunu itiraf etmeliyim ki sert kişi kilo almaktan en çok korkan kişilik tipidir. Aslında ben hiç korkmuyorum kilo almaktan. Alamıyorum hatta, almak için çok uğraşıyorum. Evet, küçük bir ev ahalisi arasından <laughs> sonra geri geldim. Arkadaşlar şimdi cildi parlaktır, hayat dolu bakışları vardır. Fiziksel özelliklerden devam ediyoruz. Çeneleri sıkı, boyunları kasılmıştır. Boyunları gururla dimdik durur. Boyun damarları bazen görünür, sık sık görünür diyor. Ee, sert kişi daha küçük yaşta insanların onu olduğu kişi için değil, yaptıkları için daha çok takdir ettiğini fark eder. Bu her zaman için doğru olmasa da bunun doğruluğuna inanmıştır. Çok fazla şey yapmasının ve her şeyi hızlıca kendi başına halletmek istemesinin nedeni işte budur. Sorunlardan kaçınmak için her şeyi yapar. Bir sorunun içinde olduğunda da bu sorunun yaratacağı acıyı çekmekten kaçınmak için hiçbir sorun olmadığını söylemeyi tercih eder. Sık sık sorun yok diyerek zor durumların daha çabuk çözüleceğine inanır. Ve bunları çözmek için kendisi elinden gelen her şeyi yapar, son çare olarak başkalarından yardım ister. Zaman yokluğu sorunu yaşar genellikle, her şeyin mükemmel olmasını istediği için zaman bulamaz. Kontrolcü kişi ise başkalarının işlerine karışmakla meşgul olduğundan yeterli zamanı olmaz diyor. Sert kişi geç kalmayı sevmez ama çoğunlukla hazırlanmak için çok zaman harcar. Geç kalmayı sevmem ama geç kalırım. Maalesef böyle bir huyum var. Sert kişi bir otoriteyle karşılaştığında ya da bir konuda otorite olduğunu düşünen birinin yanında olduğundan karşısındaki kendisine hak verinceye kadar kendini doğrulamaya çalışır. Otoriteden çekinir çünkü gençken otorite sahibi insanların her zaman haklı olduklarını düşünmeyi öğrenmiştir diyor. Bunların sık sık kullandığı kelimeler arkadaşlar her zaman, hiçbir zaman, çok, Her zaman, hiçbir zaman burada yoksun. Her zaman dışarıdasın. Kendini böyle ifade ederek haksızlık yaptığının farkında değildir diyor. Aslında bir olayı e, sert bir kadın birine hani hiçbir zaman burada yoksun gibi diyerek. Çünkü bu durumun her zaman veya hiçbir zaman olması çok nadirdir diyor. Sert kişi için her şey çoğunlukla ya çok iyi ya çok güzel ya çok özeldir diyor. Ve yine bu baş, başkaları bu kelimeleri kullandığında da bundan hoşlanmaz diyor. Ayrı, ayrıca dediklerinin doğruluğunu kanıtlamak için çoğunlukla tamam mı diye bitirirmiş. Doğru olarak, tam olarak, kesin olarak, muhtemel olarak, olarak kelimesi üretilmiş zarfları çok kullanırlar. Bu açık değil lafını da çok kullanırlar. Sert kişi bir şey hissettiğinde bunu göstermek istemez. Hissettiği kuru ve sertleşen ses tonundan anlaşılabilir diyor. Hassasiyetini ve duygularını saklamak için gülmeyi kullanabilir. Hiçbir neden olmaksızın başkalarının komik bulmadığı bir şeye kolayca <laughs> gülebilir. Başka yaralar yaşayan kişilere oranla dinden daha fazla etkilenmeye meyillidirler diyor. İyi ve kötü, doğru ve yanlış onlar için çok önemlidir. Bu yüzden e, dini konulara vesaire çok ilgileri vardır. Önemli, e, önem verirler diyor. Hayatlarını her zaman doğru e, yaşamak istedikleri için diyor. E, nasıl olduğu sorulduğunda otomatik olarak çok iyi diye cevap verir diyor. Ben böyle değilim. Yani çok iyi diye cevap vermiyorum. Ama dediğim gibi her şey e, birebir tutacak diye bir şey yok. E, bu yaradan biraz, biraz başka yaradan sizde olabilir. O yüzden sizde ne kadar varsa, bunu ne kadar kendinizde görüyorsanız o oranda onu düzeltmeye çalışın. Düzeltmeye çalışından kastım, yani ben bu yaraları anlatıyorum. Düzeltmek de yine e, bunun farkına vardığınızda zaten e, düzeltmenin büyük bir adımını atmış oluyorsunuz arkadaşlar. Yanlış yapmak sert kişide çok güçlü bir korkudur. Bir egzersizi, bir işi vesaire yanlış yapmak istemezler. En kısa sürede bir işi mükemmel hale getirmek için bütün püf noktaları öğrenmek isterler. Bir kez daha kendisine haksızlık yaptığını, çünkü kendisine çok şey beklediğini fark etmez böyle yaparak. Ee, biri hakkında kötü konuşurken, haksız bulduğu biri hakkında kötü konuşurken kolaylıkla kızarabilir. Bu tepki yaptığı ya da yapmadığı şeylerden utandığını gösterir. Ne var ki kendisi bu yüzden kızardığının farkına varmaz. En çok cilt problemi yaşarken yaşayan kişiler sert kişiler ve kaçmaya meyilli kişilerdir. Kendini sürekli karar vermek zorunda olduğu durumlarda bulur. Çünkü yanlış yapma korkusu vardır diyor. Bir insan ne kadar korkarsa bu korkuyla ilgili durumları da o kadar kendine çeker. Sık sık bir seçim yaptıktan sonra diğerini seçmesi gerektiğini hissetmekten zevk alır. Bu bende var arkadaşlar işte. Belki sizde de vardır. Mesela biriyle çıkarken acaba doğru mu seçtim? Diğerini mi seçmeliydim? Onunla daha mı mutlu olurduk? Ya da onunla olduğun zaman da işte o şöyle, öbürü böyleydi, yanlış mı yaptım, ona mı gitmeliydim falan gibi kararsız durumlarda kalan, yaptığı seçimleri sürekli sorgulayan bir insanmış.
Örneğin güzel bir tatil için para harcamaya karar verir. Ama diyor bu parayı evinde tadilat yaptırmak için harcaması gerektiğini düşünür. Tatile gittiğinde yanlış mı yaptım? Bu tatile bu parayı vereceğime eve tadilatını mı yaptırsaydım diye düşünür. Yanlış şeyi seçme korkusu yüzünden sert kişi çoğunlukla kararından şüphe duyar. Hiç durmadan yaptığı seçimlerin kendisi için en iyi, en doğru seçimler olup olmadığını sorgular. <laughs> Bu bende çok var gerçekten. Neyse buraları geç. Sert kişi hayatının çoğunda kendisinden çok şey bekler. Kendisini kontrol etmek ve kendisine ödevler yüklemek konusunda büyük bir yeteneği vardır. Ama bu bazen işe yarıyor arkadaşlar. Kendi işinizi kurabiliyorsunuz. Kendinizden, e, kendinize ödevler vererek kendi işinizi yapabiliyorsunuz yani bazı konularda. Çok şey yapan biri haline gelir sonuç olarak. Yine mükemmeliyetçidir. Çok kendini kontrol etmek ister. Ee, kendisine o kadar çok şey bekler ki başkaları da ondan çok şey beklemeye başlar. Sert kadınların yakınlarına bana her şeyi yapabilen robot kadın gibi davranmayı bırakın dediğini kaç kere duymuşumdur. Aslında bu kadınlar bu lafı kendilerine söylerler. Öteki kişiler kendilerinden ne çok şey istediklerini yansıtmak için bunu kullanırlar. Bu mükemmeliyetçiliğe de giriyor. Gerçekten ne kadar zor bir şey ya. Bir yandan hani hiç sadece görevler aklına geliyor. Yapması gerekenler, doğru yapmak vesaire. Hani hiç mola vermek, tatil yapmak, bu keyif, bu anın keyfini çıkarmayı düşünmek gibi mesela. Ee, o bakımdan da kötü bence. Ama bunu da yapabiliyor olmak gerekiyor. Ben yine biraz yapıyorum da. Neyse arkadaşlar, sert kişi sadece sınırlarına saygı duymakta değil, onları tanımakta da sorun yaşar. Bakın bu da çok önemli bir şey. Sınırlarınızı biliyor musunuz? Sınırlarınıza saygı duyuyor musunuz? Yaptığı şeyin bir ihtiyacı karşılayıp karşılamadığını anlamaya zaman ayırmadığı için çoğunlukla aşırıya kaçar ve sadece çökmek üzereyken durur. Ayrıca yardım istemekte de zorlanır. Mükemmel olması için her şeyi kendisi yapmak ister. Bu yüzden sert kişi tükenmişlik sendromu yaşamaya en meyilli kişidir. Burada almamız gereken şey ne? Sınırlara saygı duymamız ve kendi sınırlarımızı belirleyip kendi sınırlarımıza saygı duymamız için sadece karşı tarafın ne beklediğini düşünüp ona o beklediği şeyden bir miktar verip e, ihtiyacı karşılandığında da geri çekilmeyi bilmek gerekiyor arkadaşlar. Fazla e, bir şeyleri fazla kurcalamamak gerekiyor bence. Üstüne düşmemek gerekiyor. Yani böyle sürekli kendinden çok şey beklediğin için karşı taraftan senden çok şey bekliyor diye düşünerek çok fazla vermeye meyilli oluyorsun. Bu sefer alma verme dengesini de bozuyoruz. Yani bu sefer karşı taraf benim bir şey vermeye gerek yok. Bu zaten bana veriyor diye düşünüyor. Bu sefer sen sürekli veren oluyorsun. O alan oluyor. Aslında o da vermek istiyor belki. O da verdikçe mutlu olacak ama ona verme, alacak, vermeye alan bırakmıyorsun.
Sert kişi yaşadığı en büyük haksızlığın kendi kendine yaptığı haksızlık olduğunu sen de görebilirsin diyor. Kendini kolaylıkla suçlar. Mesela eğer gerçekten kolay ihtiyacı olmadığını düşündüğü bir şeyi satın alırsa bu alışverişi onu hak ettiğini söyleyerek kendi gözünde haklı çıkarmak zorundadır. Yoksa kendini haksızlık yapmakla suçlar. Mesela sert kişiliğe sahip kişiler yine belki benim de bunların içinde bulunduğum bazı konu, biraz en azından. Biraz bu yara bende var yani, ben onu görüyorum. E, tatil yapmayıp kendi üzerlerinde çalıştıklarından, çevresindekilerin haberdar olduğundan emin olmayı istediklerini fark ettim. Yani e, mesela bu kursa katılıyorlarmış, bu kadının kursuna ve tatil tatil dönemlerinde bu kursa katılıp e, bu çalışmayı yapıyorlarmış. Hani ben tatil yapmıyorum, bakın kendim üzerimde çalışıyorum e, gibi. Bunu da başkalarının bilmesini istiyormuş. Yani böyle de bir şey var. E, yani arkadaşlar söylediğim şey şu: kendi kendinizden çok şey bekleyip aynı zamanda bu beklentileri karşıladığınızı da sürekli başkalarına duyurmaya çalışıyorsanız, e, hani ne kadar işte çalışkan vesaire olduğunuzu göstermeye çalışıyorsanız da bu maskesi de olabilir. Sert kişi maske, e, yaranın adı da haksızlık yarası. O kısmı unutmayalım. E, kendine şanslı olduğunu söylenmesinden hoşlanmaz. Evet. Çünkü şanslı olmak onun için bir şeyi hak etmemek anlamına gelir. Sen şu konuda çok şanslıydın, o yüzden aldın yürüdün falan denildiği zaman gerçekten ben de gıcık oluyorum. Yani o işte benim başarım olmasaydı, ben orada e, o işi iyi yapamasaydım alıp yürümezdim. Benim de orada bir başarım var. Bu şans değil çünkü buraya gelmek için çok çalıştım. <laughs> Direkt o cümleye denk geldim benden sonra. Evet yani doğru, öyle düşünüyorum gerçekten. Eğer gerçekten şanslı olduğunu ve başına gelen şeyi hak etmediğini düşünüyorsa kendini çok rahatsız, başkasına borçlu hissedecektir. Böyle hissettirmelerine de izin vermeyin yani. Bak mesela bu da çok önemli bir şey. Evet gerçekten bende bu yara var demek ki. Kayrılmamaya ve kayır, kayırı, ka-, insanları kayırmamaya ve kayırılmamaya da özen gösterir. Yani bir iş yerinde e, herkese verilecek olan şeyin size kayırıp size yapıldıysa sadece bu da rahatsız eder. Bunu çünkü haksızlık olarak görür. Böyle bir durumda sert kişiler farkında olmadan başlarına gelen şeyi kaybetmeye ya da durdurmaya çalışırlar. Diğerleri de ellerinde fazla olduğu şey olduğunu etrafındakilerden saklamak için bir şey bulup söylenirler diyor. Kadın da sert kişi maskesi takan ve bu yaraya sahip olan birisiymiş yazar. Ben de böyle biri olduğum için bunu doğrulayabilirim diyor. Küçüklüğümden beri birçok alanda yeteneğim var ve bir sürü işi kolayca görebiliyorum. Birçok kez öğretmenlerimin en çok sevdiği öğrenci olmuşumdur. Bu yüzden de her şeyin adaletli olması için herkese yardım etmek için elimden geleni yapmışımdır. Çünkü başkalarından fazla bir şeye sahip olmak bana haksızlık gibi gelmiştir diyor. Bak, ne kadar ilginç değil mi? Kendine ona hediye veren kişiye adaletli olmak için aynı değerde bir şey vermek zorunda hissettiği için hiçbir şey almak istemez ve verilen hediyeleri reddeder.
Ayrıca bakın bu sert kadınlar da ve erkekler yaşlı, hasta ve ebeveynlerine bakmayı nasıl bir haksızlık olarak gördüklerini de anlatmışlar bu kadının. Onlar için bundan da büyük haksızlık olan şey kardeşlerinin ebeveynleriyle ilgilenmemek için her zaman çok sebepler bulmaları. Yani bu kişiler hasta ve yaşlı ebeveynlerine bakan kişiler oluyormuş ve bunun onlara haksızlık olarak olduğunu düşünüyorlarmış. E, ve kardeşlerinin de e, anne babalarıyla ilgilenmeyip onun ilgi, ilgilenmek zorunda kaldığı için kardeşlerinin işte bunu yapmamaları için her zaman bir sebep bulmaları onları rahatsız ediyormuş. Bu tarz bir durum bile tesadüf eseri değil diyor. Çünkü sert kişiler böyle durumlar yüzünden acı çekmezler. Durum aslında tam tersidir. Bakın bu cümle çok önemli. Haksızlık yaraları böyle durumları kendisine çekiyordur. Ve yaralarını iyileştirdiklerinde bu yaraları üstüne çekmeyeceklerdir bu durumları. Yani yaşlı ebeveyninize bakmak e, size bir haksızlık gibi geliyorsa, neden kardeşim bakmıyor, neden kardeşim destek olmuyor da ben bakıyorum diye bunu bir e, haksızlık olarak görüyorsanız bu yaradan kaynaklıdır ve böyle düşündükçe kendinize bunu çekersiniz diyor. Ama e, bu yarayı iyileştirdiğinizde e, hayır haksızlık değil, ben bunu isteyerek yapıyorum, şartlar böyle gelişti vesaire diye baktığınızda, yaranızı iyileştirdiğinizde e, bu durumları üstünüze çekmeyeceksiniz diyor. Yani özellikle, özetle arkadaşlar sert kişi kendine mecburiyet yaratma konusunda yeteneklidir demiş. Mazoşist kişiye de benziyormuş bir amaç. Bir. Bakın burada çok önemli bir şey var yine sert kişiyle ilgili. En sık yaşadığı duygu kızgınlıktır sert kişinin. Özellikle de kendisine karşı. Kızgın olduğunda ilk tepkisi kendisine kızsa bile başkasına saldırmaktır. Bu çok önemli bir şey gerçekten. Bu benim yaptığım bir şey, o yüzden bunu altına çizmişim, çok yıldız koymuşum. Aslında haksız olduğu için ya da doğru olan şeyi yapmadığı için kendisine kızmıştır. Bir kişiye ikinci şans verdiği için kendine sinirlenir. Ve sık sık başkalarına şans vermek ister. Böylece daha adaletli olduğuna inanır. Birine kötü davrandığında onun ondan özür dileyip mesela yine kendini e, suçlamamak için, kendine kızmamak için aslında, kendini iyileştirmek için. Sert kişi aynı zamanda sevmekle ve sevdiğini göstermekle sorun yaşayan tipte biridir. Sevdiği insana söylemek istediği sözler ya da göstermek istediği ilgi genelde aklına çok geç gelir. <laughs> Evet. Sık sık onu tekrar gördüğünde sevgisini göstermek için kendisine söz verir ama onu tekrar gördüğünde yine unutur. Böyle davranarak başkalarına ve özellikle de kendisine haksızlık yapmış olur. Çünkü kendine gerçekten hissettiği şeyleri dile getirme izni vermez.
Ee, ayrıldıktan sonra ancak sevgimin farkına varıp, ayrıldıktan sonra sevgilerimi ve yaptıklarımın farkına varıp bunları dile getirdiğimi bilirim. Kendimi düzeltme aşamasında yine o ilk bağlanma kitaplarından vesaire okuduktan sonra, yani bir ilişki bittikten sonra ancak ben o ilişkide yaşadığım hisleri farkına varıp karşı tarafa aktarıyorum ama karşı taraf için iş işten geçmiş oluyor tabii ki. Sert kişi çok hassas olduğu için başkalarının kendisine psikolojik olarak dokunmasından kaçınır. Hmm, artık değil, gördüğünüz gibi bütün psikolojik sorunlarım kanalımda yayılıyor. Dokunulma ya da etkilenme korkusu cilt sorunları yaratacak kadar ciddidir. Kendini küçük görmek ciddi bir haksızlıktır ve kendi varlığının bir çeşit reddidir. Sert kişi küçükken sık sık kendini başkalarıyla, kardeşleriyle e, karşılaştırılmış hisseder. Sert kişinin en büyük korkusu soğuklukmuş. Kendi soğukluğunu da başkalarının soğukluğu kadar zor kabul eder. Kendini sıcak biri gibi göstermek için elinden geleni yapar. Kendisinin sıcak biri olduğuna inanır ve başkalarının kendisini duygusuz ve soğuk biri olarak görebileceğinin farkına varmaz. Zayıf noktasını göstermemek için duygularıyla bağlantılı olmaktan kaçındığının da farkında değildir. İşte bu bizim bir hayatımızın en büyük sorunu. Duygularımızla bağlantılı olmaktan kaçtıkça hayatımızı düzeltemiyoruz. Hayatımıza o sevgiyi ve bağlılığı alamıyoruz. O yüzden bundan kaçmamalıyız arkadaşlar. Bu soğukluğu kabul edemez çünkü bu kalpsiz olduğunu kabul etmek demektir. Bu da haksız olduğu anlamına gelir. Allah'ım ne kadar zor, ne kadar yaralar bizi etkileyen şeyler. Gençliğinde kendini tutan, kendini en iyi kontrol eden, saflığını koruyan, kendini ileride seçeceği şanslı kişiye saklayan kişi sert kişi olur. Kolaylıkla kafasında gerçekçi olmayan ideal bir ilişki yaratır. Kendini birine vermeye karar verdiğinde de doğal olarak hayal kırıklığına uğrar. Sert kişinin hayatını olduğu gibi cinsel hayatını da iyilik ve kötülük kavramları yönetir. Yaraları ne kadar güçlüyse sert kişinin bu konuda rahat olması o kadar zorlaşır. Burada çok ilginç bir bilgi var arkadaşlar. Bunu vereyim mi vermeyeyim mi emin olamadım ama vereceğim sanırım. Ee, bir sürü seks işçisinin sert kişinin fiziksel özelliklerine sahip olduğunu fark etmiş kadın. Şimdi bu kadın bu yaraları çözdüğü için artık çevresinde olan kişilerin de fiziksel özelliğine göre bu yaraları e, çözebiliyor. Sadece para karşılığında cinsel ilişkiye girmek isteyen, çünkü başka insanlardan daha rahat hissettiklerinden kopabiliyorlar. Ee, yani çok rahatça kopabilecekleri için bu işi yapan kişiler de çoğunlukla sert kişiler oluyormuş. Şimdi sert kişinin iletişim biçimine bakıyoruz. İletişim biçimi şöyle. İsteklerini dile getirmesini engelleyen korkular şunlardır. Yanlış yapma korkusu. İletişime geçmesi ve isteklerini dile getirmesini engelleyen konular. Bunları bilin ki neden korktuğunuzu bilin, ondan, ona göre hareket edin diye bunları soruyorum. Açık olmama korkusu, eleştirilme korkusu, yanlış zamanı seçme korkusu, fazla şey söyleme korkusu, aşırıya kaçma ya da kontrolünü kaybetme korkusu, insanları gücendirme korkusu, aşırı talepkar görünme korkusu, kıskanılma ya da özenilme korkusu, fırsatçı yerine konma korkusu.
Ne kadar çok var ve çoğu bana tanıdık geliyor gerçekten. Eğer burada bahsedilen korkulardan sende de olduğunu düşünüyorsan şu an bunun senin içinden gelmediğini ve haksızlık yaranın baskın çıktığını fark etmek için iyi bir zaman diyor. Yani bu senin, seni sen yapmıyor bu korkular ve bunlar aslında senin içinden gelen bir şey değil. Haksızlık yaran olduğu için böyle korkular duyuyorsun. O yüzden rahat ol, akışa, akışa bırak diyor. Yemek açısından tuzlu şeyleri severler, kıtır şeyleri severler, bir şeyi kıtırdatmayı sevenler genelde sert kişiler olur. Vejetaryen olmaya ilk karar verecek olan tipler bunlardır. Gelelim hastalıklarına. E, omuzlarında ve boyunlarında genelde sorun olurmuş. E, sertlik, gerilme gibi katılık hissederlermiş böyle ayak, diz, kalça bölümlerinde. Ellerini, parmaklarını kıkır kıkır kıtırdatmayı severlermiş. Tükenmişlik sendromu bunlarda olması çok muhtemel. İt takısıyla biten tendit, bursit, artrit gibi it takısıyla biten hastalıklar. Bunlar çünkü içeride tutulan öfkeyi gösteriyormuş ve sert kişilerin yaşadığı bir durummuş. Bir önceki yarada da bahsetmiştik biliyorsunuz ki. Haksızlık olarak gördüğü bir durumun farklı açılarını görmekte güçlük çektiği için tortikolis hastalığı, kabızlık, hemoroid rahatsızlıkları, kendini bırakmada zorlanma ve hayatta yaşadıkları kısıtlamalar yüzünden sert kişilerde sık rastlanırmış. Kramplar görülebilirmiş. Kan dolaşımı varis problemlerine sebep olabilirmiş. Ayrıca çoğunlukla kuru cilt problemi yaşarlarmış. Yanlış yapma, küçük düşme ve kendinden beklediği şeyleri yerine getirememe korkusu yaşadığı için sivilce problemi olabilirmiş. Ay, birkaç tanıdığım aklıma geldi şu anda. Neyse, sizin de gelir muhtemelen. Sedef hastalığına yakalanabilirlermiş. Fazla iyi olurlarsa bunun başkalarına karşı haksızlık olacağını düşündükleri için sedef döküntüleri tatilde veya hayatlarının her şey yolunda gittiği zamanlarda olması kayda değerdir. Bastırdığı öfkesi nedeniyle karaciğer sorunları çıkabilir. Her ne kadar çoğunlukla dışarıdan görmesinin diye kontrol etmeyi başarsa da asabiyet bu kişilerde çoktur. Özellikle her şey bitip mükemmel olduğunda kendini iyi hissetmediği durumlarda insomnia, uyku problemleri. Her şeyi o kadar düşünür ki onu uyandırır, bir daha uyumaz. Görme bozuklukları yaşarlarmış. Evet, böyle arkadaşlar. Bu, e, unutma ki tüm bunlar haksızlık acısı çeken kişi bu yolla yarasının ciddiyeti yüzünden acı çekmekten kurtulacağını düşünerek sert kişi maskesini taktığına karar verdiğinde olur. Yani sen yaranın farkındasındır ama bu maskeyi takmıyor da olabilirsin. Bu maske bazen haftada bir kez takılırken bazen de kalıcı olur demiş. Özellikleri: yaranın oluştuğu zaman dört ile altı yaş arası, maske sert kişi, aynı cinsten ebeveynle yaşanıyor. Dik ve sert olabilecek mükemmel şekilde doğru orantılı kıvrımlı kalçalar, giysili kemerle sıkılmış ince bel, sert hareketler, açık tenli, sıkılı çene, e, parlak ve hayat dolu gözler, açık renkli, sözcük dağarcığında sorun yok, her zaman, hiçbir zaman, çok iyi, çok güzel, çok özel, tam olarak, muhtemel olarak, tamam mı gibi kelimeler. Ee, biraz hızlandım, video hızlı oldu diye, çok uzun oldu diye ama e, bitiriyoruz zaten arkadaşlar. Kişilik olarak mükemmeliyetçi, başkalarına özenen, hislerinden kopuk, aşırı iyimser, hayat dolu, dinamik.
Kendini sık sık açıklayan, yardım istemede zorluk yaşayan, hassasiyetini saklamak için boşu boşuna gülen, kendine en iyi ve en kötü karşılaştırması yapan, bir şeyi almakta sorun yaşayan, nadiren hasta olan, vücuduna çok sert davranan, çabuk sinirlenen, soğuk ve sevgisini gösteremeyen, seksi bir görünümü olmasından hoşlanan, düzeni seven, sınırlarına saygı duymayan, kendinden çok şey bekleyen kişi. Bu yaraların dönüştürülmesi için e, birkaç şey, yani bu bölüm yaraların dönüştürülmesi bölümü, bu bir sonraki bölüm. Ben bu kısmı okudum ama doğru düzgün çözüm bulamadım şahsen. O yüzden size de bu bölümü e, için, yani bu şey bölümünü okumayacağım açıkçası. Sadece şunun farkına vardım. İyi, bu yaraları kabul etmek, bunun farkında olmak ve kabul etmek çok önemli. E, ve kabul ettiğiniz zaman zaten değişmeye başlıyorsunuz. Bir davranışı yapmaya başladığınızda bunun şundan kaynaklandı şu anda dediğiniz anda o gitgide bu düşünce tarzı artık normalleşmeye başlıyor ve yaranız iyileşmeye başlıyor. Ama yine de bu kitabı alıp bu yaraları iyileştirme bölümünü okuyun derim. Mesela anneyle sorun yaşadıysanız annenizle konuşun diyor. Geçmişte nerede ne oldu? Bunların derinine inin, bu konuşmaları yapın diyor. Neyse, kendi sorun şey yorumumu okuyorum. Çok ilginç bir kitaptı. Demek ki Tanrı hepimizin içine kendinden bir parça vermiş. Onu keşfetmemiz için karşı keşfetmemiz için bazı yaralardan geçiyoruz ve bu, bu yaralara maskelerle tepki veriyoruz. Ve bu maskeler o yaralara ulaşmamızı engelliyor. İyileşmek için o yaraya ulaşmamız gerekiyor. Gücümüzün farkına varmamız gerekiyor. Bu kitaptan benim özetle çıkardığım sonuç bu arkadaşlar. Böyle arkadaşlar, bu yaranın da sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Soru Kanalıma abone olursanız ve bu videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. Teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.